Günlük hayatta sürekli birileriyle pazarlık yapıyoruz, rekabet ediyoruz ya da bazen basit bir seçim yapmaya çalışıyoruz, değil mi? Peki tüm bunların arkasında hani böyle görünenden daha derin bir strateji mantığı olabileceğini hiç düşündünüz mü siz? Bugün Doktor Hakan Karabacak'ın Oyun Teorisi, Strateji Analiz İçin Yönetsel Bir Araç kitabındaki bazı temel fikirlerden yola çıkacağız. Bu ilgi çekici konuyu sizin için biraz daha yakından inceleyelim istedik. Amacımız ne? Başkalarıyla etkileşim halindeyken verdiğimiz kararların ardındaki dinamikleri, stratejik düşünmenin o temel taşlarını beraber keşfetmek aslında.
Evet, oyun teorisi en basit haliyle şöyle diyebiliriz. Zeki ve rasyonel karar alıcıların, ki bunlar biz olabiliriz, şirketler olabilir, hatta ülkeler, birbirlerinin hamlelerini hesaba katarak en iyi stratejiyi nasıl seçtiklerini matematiksel modellerle anlamaya çalışıyor. Kitapta da güzelce anlatıldığı gibi bu bir şans oyunu değil kesinlikle. Sonuçları tamamen oyuncuların bilinçli tercihleri belirliyor. Hani şu sıkça duyduğumuz kazan kazan durumu ya da oyunun kuralları böyle gibi laflar var ya, işte onların kökeni aslında tam da bu teoriye dayanıyor.
Kitapta sanırım en çok öne çıkan kavramlardan biri, hatta temel taşı diyebiliriz, Nash dengesi. Nobel ödüllü John Nash'in bu fikri gerçekten çok güçlü görünüyor. Peki ama bu denge tam olarak ne anlama geliyor? Neden bu kadar önemli?
Çok yerinde bir soru. Nash dengesi, basitçe şöyle ifade edilebilir. Bir oyundaki her oyuncu, diğer tüm oyuncuların mevcut stratejilerini biliyor diyelim. İşte bu durumda kendi stratejisini tek taraflı değiştirerek daha fazla kazanç sağlayamadığı bir durumdur Nash dengesi. Yani herkes diğerlerinin ne yaptığına bakarak kendi adına yapabileceği en iyi hamleyi yaptığına inanıyor o noktada. Ama burada çok ilginç bir nokta var. Kitapta da bunun altı çiziliyor. Nash dengesi her zaman herkes için en iyi toplam sonucu vermeyebilir. Yani Pareto etkinliğini sağlamayabilir.
Pareto etkinliği, o ne demekti tam olarak?
Pareto etkinliği şu demek: kimsenin durumunu kötüleştirmeden en az bir kişinin durumunu iyileştirmenin mümkün olmadığı bir nokta. Nash dengesindeyken bazen öyle bir durum oluyor ki eğer tüm oyuncular bir şekilde anlaşıp işbirliği yapsa hepsi birden daha kazançlı çıkabilecek. Ama işte bireysel rasyonellik, yani herkesin kendi çıkarını düşünmesi onları aslında daha kötü bir dengeye kilitleyebiliyor.
Vay canına! Yani bireysel olarak en mantıklısını yapmak, grubun tamamı için aslında daha kötü bir sonuca yol açabiliyor. Bu biraz sezgilere aykırı geldi şimdi. Kitapta bunu sanırım daha somutlaştıran klasik oyunlar da var, değil mi? Mesela Cinsiyetler Savaşı oyunu. Bu tam olarak neyi gösteriyor bize?
Evet, Cinsiyetler Savaşı klasik bir koordinasyon oyunu örneğidir. Şöyle düşünün, oyuncuların farklı tercihleri var. Diyelim biri sinemaya gitmek istiyor, diğeri tiyatroya.
Ama ikisi için de en kötü sonuç ayrı ayrı takılmak. Yani asıl mesele farklı tercihleri olsa bile aynı anda aynı şeyi yapmayı başarmak. Koordine olmak yani.
Hı hı.
Kitaptaki birleşen şirketlerin hangi yazılımı kullanacağına karar vermesi örneği de tam buna benziyor. Her iki tarafında belki tercih ettiği bir yazılım var ama asıl önemli olan tek bir platformda anlaşmaları. Kimin tercihinin kabul edileceği kazançları etkiler tabii ama koordine olamazlarsa ikisi de kaybeder. Zorluk burada, ortak noktada buluşmakta.
Anladım. Yani burada esas mesele uyum sağlamak. Peki ya işbirliğinin kendisi riskliyse, yani güven gerektiriyorsa? Sanırım geyik avı oyunu da bu tür durumlar için, değil mi?
Aynen öyle. Koordinasyondan ziyade güven meselesi ön plana çıkıyor orada. Rousseau'dan ilham alan bu oyun, işbirliğinin o kırılgan yapısını çok güzel gösteriyor. İki avcı düşünün, birlikte çalışırlarsa büyük bir geyik avlayabilirler, bu büyük ödül ama tek başlarına ancak küçük bir tavşan yakalayabilirler, bu da küçük ama garantili ödül. Eğer siz geyik avına odaklanırsanız ama diğer avcı sizi yarı yolda bırakıp tavşana yönelirse ne olur? Siz aç kalırsınız. İşte bu daha büyük bir ortak fayda için işbirliği yapma potansiyeliyle diğerinin işbirliği yapmama riskini tartma arasındaki o klasik gerilimi modelliyor.
Yani güven varsa geyik, yoksa herkes kendi tavşanının peşinde.
Tam olarak öyle. Kitap ayrıca tavuk oyunu gibi daha çok çatışma ve restleşme durumlarını modelleyen oyunlara da değiniyor. Hatta bunun Küba füze krizi gibi ciddi olayları analiz etmek için bile kullanıldığı belirtilmiş. İlginçtir. Bir de tabii oligopol piyasalarındaki rekabeti anlamak için Cournot ve Bertrand modellerinden bahsediyor.
Evet, onlar da önemli sanırım iş dünyası için.
Kesinlikle. Cournot, firmaların üretim miktarı üzerinden, Bertrand ise fiyat üzerinden rekabet etmesini modelliyor. Yani rakiplerin hamlelerini öngörerek nasıl en iyi yanıtı vereceğimizi anlamamıza yarıyor bu modeller.
Gerçekten de oyun teorisi sadece böyle soyut, akademik bir matematiksel alan değilmiş anlaşılan. Kitabın da gösterdiği gibi şirket stratejilerinden tutun da uluslararası ilişkilere, hatta belki de günlük arkadaşlık ilişkilerimize kadar pek çok alanda karşılaştığımız durumları analiz etmek için müthiş bir düşünce aracı sunuyor.
Kesinlikle öyle. Yani bu kısa bakışımız bile stratejik etkileşimlerin ne kadar farklı biçimlerde modellenebildiğini ve analiz edilebildiğini gösteriyor bence. Rasyonel seçimler, denge noktaları, işbirliği mi çatışma mı? Tüm bu kavramlar etrafımızda sürekli dönen o stratejik oyunları ve kendi kararlarımızın ardındaki mantığı daha bilinçli bir şekilde görmemize olanak tanıyor.
Peki, tüm bu modeller genellikle oyuncuların rasyonel davrandığı varsayımına dayanıyor dedik.
Bu da ister istemez akla şu soruyu getiriyor. Acaba siz, yani dinleyicilerimiz, gerçek hayattaki kararlarınızda ne kadar rasyonel olduğunuzu düşünüyorsunuz? Hepimiz her zaman rasyonel miyiz? Ya da başkalarının kararlarını değerlendirirken onların her zaman böyle soğukkanlı, hesaplı, rasyonel aktörler olduğunu varsaymak bizi yanıltabilir mi? Belki de bu varsayımın sınırları üzerine biraz kafa yormak, oyun teorisinin gerçek hayattaki gücünü ve belki de limitlerini anlamak için iyi bir başlangıç noktası olabilir. Ne dersin?